Antinoos büstü, Perge Antik Kenti kazıları sırasında Dükkan birinci Sokak ikinci Paye'nin kuzeydoğusunda ele geçen büst, yirmi yedi on bir bin dokuz yüz doksan tarihinde Antalya Müzesi'ne getirilmiştir. Perge'nin bin dokuz yüz doksan iki kazısında bulunan ve büstün sol göğüs parçası ile kırık kırığa tamamlanmıştır. Büst ince kristalli beyaz mermerden yapılmıştır. Göğüslerin altında iç bükey profilli kaide ile tabulanın bir kısmı koruna gelmiştir. Baş kısmı hafif öne eğilmiş olup baş üç bölü dört oranında sol omuza çevrilmiştir. Yüz oval, alın dardır. Kaşlar yay biçimli ve kaş kılları ince kazımalarla işlenmiştir. Kısa dalgalı saçlar karışık bir şekilde derin matkap izleriyle işlenmiş olup saçları alın ve ense üzerine dökülmüştür. Kulak uçları saçları arasından görülmektedir. Yüz hatları klasik devir ideal yüz güzelliği anlayışı ile işlenmiştir. Portre özellikleri Hadrianus'un sevgilisi Antinoos'a aittir. Antinoos milattan sonra yüz ila yüz on beş yılları arasında Bitinya bölgesi sınırları içerisinde yer alan Bolu kentinde doğmuştur. Hadrianus'un milattan sonra yüz yirmi üç yüz yirmi dört yıllarında Bitinya'ya yaptığı gezi sırasında Antinoos'la tanıştığı ve onu yanına aldığı düşünülmektedir. Antinoos ile tanıştıktan sonra Hadrianus Anadolu'ya geçmiş ve seyahatinin geri kalanında Attianus Hadrianus'a eşlik etmiştir. Bu birliktelik Antinoos'un beklenmedik ölümüne kadar sürmüştür. Antinoos'un Besa yakınlarında Nil Nehri'nde yüzerken boğularak ölmesi üzerine Hadrianus günlerce yas tutmuş ve kazanın gerçekleştiği yerde Antinopolis adıyla bir şehir kurdurmuştur. Antinoos'un ölümünden sonra Hadrianus onu tanrı ilan ederek heykelini diktirmiş, adına tapınaklar yaptırmış ve portrelerini sikkelere bastırmıştır. Tanrı haline getirilen Antinoos'un adına Mısır'da yine Nil Nehri'nde boğularak ölen tanrı Osiris ile özdeşleştirilerek tapınaklar yapılmıştır. Antinoos'un Mısır'da Osirantinos'un adı verilmiştir. Antinoos'un Grek ve Roma dünyasında ise Tanrı Dionysos şeklinde portre yontuları yapılmıştır.